Bugünkü hayatında her nerede kendini sınırlanmış, köşeye sıkışmış hissediyorsan, nerede bir türlü aşamadığın engeller varsa, nerede sürekli aynı sorunlar tekrar ediyorsa, bil ki senin zihninin derinliklerinde bu durumu yaşamana sebep olan duygu kayıtların var. Bu duygu kayıtları çocukluğumuzda yaşadığımız travmatik olaylar sonucunda bilinçaltı dediğimiz o gizemli alana kaydoluyor. Ve yıllar içinde de üstü örtülüyor, biz onun orada olduğunu unutuyoruz. Ancak bugüne yansıyan sorunları referans alarak, o sorunların ucundan tutarak sorunun kaynağına, yani bilinçaltının derinliklerine inip sorunu kaynağında dönüştürmemiz, çözümlememiz mümkün. Bunu yaptığımızda bugün yaşadığımız sorunlar mucizevi bir şekilde çözülmeye başlıyor ve çok güzel yeni pozitif olasılıklar açılıyor hayatımızda. Bunu belli teknikler uygulayarak yapıyoruz elbette. Bu teknikleri öğreneceğimiz, bilinçaltının gizemli dünyasını anlayacağımız ve bu sorunları nasıl çözeceğimizi öğreneceğimiz bir eğitimde, yüz yüze eğitimde 18 Kasım'da buluşmayı umuyorum. Seni de davet ediyorum. 18 Kasım Cumartesi Suadiye Umay Yaşam Merkezi'nde buluşmak üzere.